Selam, ben Osman. Soyadım ise Tunçay. Bugün yeni bir kanal, yeni bir video. İlk videom yani arkadaşlar. Bu kanalda neler olacak ve kendimden bahsedeceğim arkadaşlar. İlk olarak kanaldan bahsedeyim. Burada İngiliz kişilerin yaptığı animasyonları izleyemiyorsunuz bildiğiniz gibi. Çünkü İngilizce çok bilmiyorsanız izleyemiyorsunuz. Ama ben bunları çevireceğim. Böyle böyle videolar çekeceğim. İlk videom olduğu için kendimden tanıtmak istedim. Kendimden bahsetmek gerekirse adım Osman, soyadım ise Tunçay. Aydın'da yaşıyorum. Şu an 10 yaşındayım. Bir ay sonra 11. 22 Temmuz'da doğdum. 2010'luyum. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Takipte kalın.